İyi akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar benim bugün canım sıkıldı. Hadi dedim bir tane video çekeyim. Böyle de bir trail menekşem vardı böyle sallantıda. Elime geliverdi. Dedim onu dikeyim hem de video çekmiş olayım dedim. Herkes iyidir inşallah. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Burada benim bir güzel bir trail menekşem var. Onu dikeceğim. Ardından şu suya koyduğum bir sürü menekşem var. Şurada yarım kalan menekşe kabıma onları dikeceğim. Beraber hem oyalanalım hem dikeyim istedim. Bunu seraya koyacağım arkadaşlar yine bu öyle bir sallanıyordu ki mutlaka dedim bir kök çürüğü var bunda. Gerçekten de öyleymiş. Kök çürüğü yaşıyormuşuz. Onu fark ettim. Hemen müdahale ettim. Bu bunda o kadar güzel gelişecek ki böyle etrafını kaplayacak. Bakın arkadaşlar şimdi burada benim bir sürü menekşem var. Bakar mısınız burada? Bunları o küçük kaba dikmek istiyorum. Bunlar henüz köklenmemişler ama şöyle bir kaba dikmek istiyorum ben onu. Bu trail menekşe buradaki. Burada güzel bir menekşem daha var. Bu mor bir menekşemdi benim. Burada kenarlardan, köşelerden arta kalan bakar mısınız? Hemen köklenmeye başlamış. Birkaç gün olmuştu ben bunları koyalı. Böyle küçük menekşeleri böyle değerlendiriyorum. Birkaç tane daha küçük görebilirsem. Bu da parçalandı ama olsun, şunu da bir umut. Bakar mısınız ne kadar küçük küçük. İşte bunları ben atmaya kıyamıyorum. Bu menekşeleri. Bir tane de tam ortaya mı diksem? Yerde kalmadı burada. Bir tane de şuraya dikmek istiyorum.
Bunu seraya koyacağım. Şurada bir tane daha var. Bunu da sıkıştırmak istiyorum. Yer bulabilirsem. Çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Şuna da su verelim. Fazla su vermeme gerek yok. Çünkü toprağım nemli. O yüzden fazla su vermeme gerek görmedim. Beni izlediğiniz için ben size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.